Su eğlencelidir, su ferahlatıcıdır. Ancak su tehlikeli de olabilir. İster doğal, ister yapay olsun. Özellikle sıcak bir yerde yaşıyorsanız suya dalmak her zaman eğlencelidir. Ancak bazen su kütleleri yanıltıcı olabilir ve eğlenceli ve maceracı bir yolculuk gibi görünen şey yanlış noktaya gidersek bir trajediye dönüşebilir. Bugün asla yüzmemeniz gereken on yere bakacağız. Ne kadar bitkin veya sıcaklamış olduğunuz önemli değil. Ne pahasına olursa olsun bu sulardan uzak durmak isteyeceksiniz. Tabii ki bazılarınız macera perest olabilir ve tehlikeli noktalarda yüzme konusunda biraz deneyime sahip olabilirsiniz. Ancak bu yerlerin bazılarının ne kadar cesur olursanız olun kesinlikle bir bana sakın yaklaşma diyen yerler olduğunu göreceksiniz. Listenin ilk sırasında ise hayatınızın son dalışını yapmak istemiyorsanız kesinlikle uzak durmanız gereken bir yer göreceksiniz. O halde başlayalım. Ganj Nehri, Hindistan. Endüstriyel çağ kesinlikle insanlığa büyük bir avantaj getirdi. Ancak maalesef iyi şeylerin yanında kötü şeyleri de getirdi. Hindistan'da bunu Ganj Nehri'nde görebilirsiniz. Bir zamanlar Himalaya dağlarından gelen güzel ve güçlü akarsu, şimdi bölgenin sanayileşmesinin bir sonucu olarak gelen her türlü çöp ve pislikle dolu kirli bir nehir. Şüphesiz nehir ülke ekonomisinin büyümesinde önemli bir rol oynamıştır. Ancak aynı zamanda yüzmek için en tehlikeli yerlerden biri haline gelmiştir. Dolayısıyla nehirlerde yüzmeye alışıksanız bile Ganj Nehri'ne asla dalmayın. Sadece uzaktan tadını çıkarın ve Hindistan'ın sunduğu diğer harika şeyleri keşfedin. Queensland, Avustralya. Keşke bu listeye Avustralya'nın Queensland eyaletini koymak zorunda olmasaydık. Burası aslında büyük bariyer resifi, Whitsundays gibi hayatınızda görebileceğiniz en güzel plajların olduğu, doğanın bizlere armağan ettiği en etkileyici yerlerin bulunduğu bir yerdir. Ayrıca Avustralya'nın ikinci büyük bölgesi olmasına rağmen aynı zamanda dünyanın en ölümcül yaratıklarına sahip yerlerden biridir. Tuzlu su timsahları, taş balığı, köpek balıkları, güney mavi halkalı ahtapotu ve kutu deniz anası. Tehlikeli hayvanlar hakkındaki videolarımızı izlediyseniz bunların her ne pahasına olursa olsun kaçınmak istediğiniz yaratıklar olduğunu bileceksiniz. Ne yazık ki Queensland bunların hepsini bulabileceğiniz yerdir. Kıyı boyunca bu hayvanlarla karşılaşabileceğiniz olası karşılaşmalar hakkında sizi uyaran bazı işaretler görebilirsiniz. Samayasan Deliği, Tayland. Egzotik deneyimleri seviyor, konfor bölgenizden çıkıp dünyanın en nazik insanlarıyla tanışmak istiyorsanız kesinlikle Tayland'a bir göz atmalısınız. Harika yemekler, nefes kesen manzaralar ve çok sayıda kültürel miras Bu ülkenin her türlü gezgin için sunacağı çok şey var. Sıcak havaya alışkın değilseniz sıcaklığını biraz bunaltıcı bulabilirsiniz. Ancak plaja giderek bu sorunu çözebilirsiniz. Burası dünyanın en iyi plajlarına sahip. Ama bu muhteşem ülkede ne yapmaya karar verirseniz verin, Samayasan deliğinden uzak durduğunuzdan emin olun. Bu nokta tüm ülkede dalış yapılacak en derin alanlardan biridir. O kadar derindir ki dibe yaklaştığınızda hiçbir şey göremezsiniz. Sonuç olarak özellikle deneyimli bir yüzücü değilseniz su altının karanlık dünyasında kaybolmanız muhtemeldir. Bu karışıklık yolunuzu bulmanızı zorlaştıracak ve nihayetinde hayatınızı kaybetmenize sebep olacaktır. Gansbaai, Güney Afrika. Gens Körfezi veya Genks Körfezi olarak da bilinen bu balıkçı kasabası Güney Afrika kıyılarındadır. Değişik balinalar görmek isteyen turistler arasında popülerdir. Ancak civar sulardaki beyaz köpek balığı yoğunluğu ile de bilinir. Bazı turistler köpek balıklarının yanında oynamaktan hoşlanırken bazıları bu hayvanları görmek için suya bile dalabiliyor. Bazı insanlar uzak durmaya ve diğer aktivitelere odaklanmaya karar verdi. Çünkü Gansbaai köpek balığı saldırısına bağlı ölümler geçmişte çok yaşanmış. Buna uygun bir takma adı bile var. İnsanlar buraya köpek balığı sokağı diyorlar. Dünyada beyaz köpek balıklarının toplandığı başka yerler olsa da Gansbaai bunlardan biri tarafından saldırıya uğrama olasılığınızın en yüksek olduğu yerdir. Bu yüzden bir gün buraya gelirseniz bu bilgiyi aklınızda bulundurun. Balina ve köpek balığı izlemenin tadını çıkarın. Tamam ama sularda yüzmeyin. Körfez kıyısı, Amerika. Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyindeki sahil şeridi ülkenin en önemli ekonomik merkezlerinden biridir. Bu alanda Baton Rouge, New Orleans, Biloxi, Corpus Christi, Tampa ve en büyük Houston gibi büyük şehirler bulabilirsiniz. Suya yakın oldukları için bu bölgede yaşayan insanların istedikleri zaman kolayca yüzmeye gittiklerini düşünebilirsiniz. Ancak bu doğru değildir. Demek istediğim havuzları, gölleri veya hızlıca girip çıkmak için gidebilecekleri başka harika yerleri var. Ancak körfez kıyısı kesinlikle bu yerlerden biri değil. Her şeyden önce körfezdeki su çok sıcaktır. Bu nedenle suyun içinde veya dışında kalmanız herhangi bir fark yaratmaz. Çünkü serinleyemezsiniz. Ayrıca bu sular yılanlar da dahil olmak üzere bazı ölümcül hayvanlara ev sahipliği yapmaktadır. Biliyor musunuz bilmiyorum ama yılanlar yüzebilir. Bununla ilgili daha garip ve korkutucu olan körfezde bulunan yılanların bazılarının çıngıraklı yılanlar olmasıdır. Çıngıraklı yılanların ısırığının nadiren ölümcül olduğunu biliyorum. Ancak bu hayvanlardan başka derinlerde nelerin yaşıyor olabileceğini bir düşünün. Potomac Nehri, Amerika.
Nehirler genellikle huzur ve sükunet kaynağıdır. Çok rahatlatıcı olabilirler ve buraları ziyaret etmek günlük yaşamın stresinden kaçmak için mükemmel bir yoldur. Özellikle nehirlere yakın yaşayan insanlar için. Suları biraz daha sert akarsa nehirler bazı veya su raftingi veya diğer maceracı şeyler için mükemmel bir yer haline gelir. Ama sert sularda ne yaparsanız yapın, yüzmeyi aklınızdan bile geçirmeyin. Potomac Nehri. Bunu yapmaya karar verirseniz başınıza gelebilecek şeylerin bir örneğidir. Batı Virginia ve Maryland adasında bulunan bu nehirde sizi nehirin dibine kolayca çekebilecek akıntılar olur. Su basıncı nefes almanızı zorlaştıracak ve nihayetinde çıkış yolunuzu bulmanızı engelleyecektir. Yani buna uygun bir ekipman olmadan yüzmek için hiç iyi bir yer değil. Kıyıda bir piknik veya ayaklarınızı suya daldırma gibi aktiviteler serin bir açık hava etkinliği için yeterli olacaktır. Mavi Göl, Rusya. Mavi sular genellikle çekici ve cazibelidir. Bir su kütlesi ne kadar mavi olursa o kadar temiz olduğunu düşünüyoruz. Ama Rusya'daki Mavi Göl daha önce gördüğünüz diğer mavi göllerden biraz farklı. Bu göl içindeki yüksek miktarda hidrojen sülfürden gelen mavi renk nedeniyle bilim adamlarının ve genel olarak insanların dikkatini çekti. Ama bu yerin ne kadar ilginç olduğu önemli değil. İnsanlar hala gölün dibini keşfedemediler. İnsanlar bu suların gizemli dibinde ne tür yaratıkların yaşadığını bilmediğinden burada yüzmemenin en iyi olduğuna karar verdiler. Bu kadar gizemli olması çok garip, değil mi? Uzmanlar bu gölün dibinde neler olduğunu araştırırken en iyisi yüzmek için başka bir yer bulmak. Kivu Gölü, Ruanda. Afrika Büyük Göllerinin bir parçası olan Kivu Gölü, Ruanda ve Demokratik Kongo Cumhuriyeti sınırları arasında yer almaktadır. Coğrafi konumu nedeniyle kıtanın en önemli tarihi anlarından bazılarına ev sahipliği yapmıştır. Özellikle de farklı grupların iktidar için savaştığı on dokuzuncu yüzyılda. Bu gölle ilgili bir başka ilginç gerçek, patlayıcı tabiatı nedeniyle dünyanın en tehlikeli göllerinden biri olarak kabul edilmesidir. Başka bir deyişle bu göl zaman zaman patlama eğilimindedir. Bunun nedeni zeminin stabil olmaması ve bölgedeki bir yanardağın hareketlerinden etkilenmesidir. Patlayan bir göl içinde yüzmek parçalarınıza ayrılacağınız anlamına gelmez. Ancak bu göl havaya bol miktarda karbondioksit salar. Kimyadan biraz anlıyorsanız karbondioksitin uzak durmanız gereken bir madde olduğunu bilirsiniz. Karbondioksit alarmları bu yüzden var. Puerto Escondido, Meksika. Puerto Escondido dünyanın en zorlu dalgalarının oluştuğu yer olarak bilinir. Bu yeteneklerinin sınırlarını zorlamak isteyen maceracı sörfçüler için kulağa bir rüya gibi gelebilir. Ancak bu tür dalgalara dayanma becerileriniz yoksa güçlü bir dip akıntısı tarafından sürüklenebilirsiniz. Aslında dalgaların kırıldığı noktaya gelebilmek bile başlı başına bir başarıdır.
Burada daha önce bulunan insanlar dalgaları yakalamak için kürek çekmenin bile kutlayabileceğiniz bir başarı olduğunu söylüyor. Çünkü okyanusta o kadar uzağa açılmak kolay bir iş değil. Ayrıca tek bir günde birden fazla dalga yakalayabilmek de oldukça nadirdir. Bunu başarabilen biri dünyanın en ölümcül dalgalarından kurtulduğunu söyleyebilir. Bu nokta uçurtma sörfçüleri, profesyonel sörfçüler ve düzenli turistler de dahil olmak üzere birçok insanın hayatını kaybetmesine sebep oldu. Kesinlikle ziyaret etmek istediğim güzel ve etkileyici bir yere benziyor. Ama kıyıdan uzaklara gitmek istediğimden emin değilim. Nyiragongo, Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Listenin en üstündeki yer serinlemek için ziyaret edilecek bir yer değil. Tersine tıpkı soğuk dağlarda bulunan kaplıcalar gibi üşüdüğünüzde ısınmak için ziyaret edeceğiniz bir yer. Ancak bu sıcak suları kaplıcalar gibi düşünmeyin. Nyiragongo, dünyadaki en sıcak yüzme deliklerinden birine ev sahipliği yapıyor. Ancak bu delikler aynı zamanda tüm dünyadaki en büyük lav çukurunun bir parçası olarak kabul ediliyor. Kendinizi kaynatarak ölmek istemiyorsanız bu yüzme deliklerinden uzak durun. Sadece lavlar açısından tehlikeli olmakla kalmaz, aynı zamanda nefes alır almaz boğulmanızı sağlayacak birçok toksik madde de salgılar. Kaldı ki bu maddeleri solumak için göle girmenize bile gerek yok. Kıyıda yürürken bile soluyabilirsiniz. Sonuç olarak yüzmek her zaman eğlenceli değil gibi görünüyor. Özellikle de bu listede gördüğümüz tehlikeli yerlerde. Onlar sizin için yeterince korkutucu mu? Yoksa elinize bir fırsat geçse buralarda yüzmeyi dener misiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bugünkü video bu kadar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.